Bu kalemlerin her birinin ayrı fonksiyonu var. Talebe çünkü. Öğrenci değil. Ben öğrenci istemiyorum. Ben talebe istiyorum. Öncü kuşağa niçin ihtiyacımız var? Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Öncü kuşaktan anladığımız şey ne? Evet, bu haftaki programda yavaş yavaş kitaplara, kitap listesinin mantığını bir şekilde anlatmaya başlamak istiyorum, girmek istiyorum. Şimdi benim işte okumaya ilişkin, okumanın türlerine ilişkin, işte kitabı okumak, kitabı hakikati, kitabı kainatı, kainatı okumak, dolayısıyla kendini okumak meselesi yeteri kadar anlaşıldı zannediyorum. Listenin en önemli hedefi sadece bilgi sahibi yapmak değil, bilmek değil mesele, dolayısıyla olmak meselesi. Yani o açıdan da işte bir sistem kuracak, önümüzü açacak bir öncü kuşağın yetiştirilmesi meselesi. Piramidin en tepesinin yetiştirilmesi meselesi. Yani bu konuda eğer çaba gösteremezsek, yapmamız gereken şeyleri yapamazsak, mevcut eğitim sistemi, sömürgeci eğitim sistemi, tekrar ediyorum, sömürgeci eğitim sistemi, mankurtlaştırıcı medya rejimi, dolayısıyla metamorfoz oluşturucu, yabancılaştırıcı, epistemik köle haline getiren kültür rejimi bizi mahvedecek. Yani buradan çıkış yok. Aslında genç kuşağın daha fazla kazana kazana kaybettiğimiz bir sürece girdik. Genç kuşağın da bu süreçte kaybedildiğini görüyoruz. Bu çok ürpertici bir şey. Burada sessiz kalamayız. Yani ben sessiz kalamazdım. Dolayısıyla bir şekilde yapabileceğim şeyler vardı. Müdahale ettim. Yani o 100 kitap listesini hazırladık. Dolayısıyla bu 100 kitap listesinin amaçladığı şey bu. Bu üç şahsiyeti yetiştirmek. Yani en azından onların tohumlarını ekmek. Zaten 100 kitap bitince bunu medeniyet tasavvuru okuluyla birlikte bizzat okulu da dönüştürdük zaten. Yani dolayısıyla bu kitap listesiyle hedeflediğimiz şeyi paylaşmak istiyorum. Yani 3 kitap listesi, 100 kitap listesi 3 temel meseleyi hedefliyor. 3 temel amacımız var. Yani 100 kitap listesiyle yapmak istediğimiz. Birincisi Müslümanca düşünme melekeleri kazandırmak.
İkincisi medeniyet perspektifi kazandırmak. Üçüncüsü dil zevki kazandırmak. Yani Müslümanca düşünme melekeleri kazandırmaya niye ihtiyacımız var? Medeniyet perspektifine niye ihtiyacımız var? Dil zevkine niçin ihtiyacımız var? Yani üçü de olmazsa olmaz. Yani biri olursa olmaz. Yani bu iş olmaz. Yani işte dil zevki yoksa medeniyet perspektifinin dolayısıyla Müslümanca düşünme melekelerinin geliştirilebildiğini düşünmeyelim. Bu mümkün değil. Olmayacak bir şey bu. Birbiriyle ilintili üzerinde epey kafa patlattığım yolculuklar bunlar. Dolayısıyla Müslümanca düşünme melekeleri meselesi meselenin püf noktası. Çünkü Müslümanca düşünme melekelerimizi kaybettik. Medeniyet perspektifinde kaybettik. Yani medeniyet perspektifi Müslümanca düşünme melekelerinin kaçınılmaz olarak bize kazandıracağı bir perspektif. Dolayısıyla dil zevki, yani medeniyet perspektifi kazanan insan aynı zamanda dil zevki de gelişkin olan bir insan olacak. Yani dolayısıyla ülkenin önünü açacak, coğrafyanın önünü açacak, insanlığın yükünü omuzlarında taşıma bilinciyle nefes alıp verecek bir öncü kuşak. Benim derdim bu. Yani dolayısıyla bu öncü kuşağı ben biraz tabii yanlış anlaşılma olmayacağını düşünerek klasik metinlerimizde bizim sahabe tarifimizden yola çıkarak sahabeyi Hazreti Peygamber'in aleyhisselam etrafındaki ilk kuşağı öncü kuşak olarak tarif ediyorum. Dolayısıyla o öncü kuşağın bir şekilde iz düşümü olabilecek. Yani dolayısıyla samimiyet, ehliyet, dolayısıyla liyakat, dolayısıyla mesuliyet bilinci falan gelişmiş insanlardan dolayısıyla bahsediyoruz. Yani dolayısıyla yani öncü kuşağa niçin ihtiyacımız var? Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Öncü kuşaktan anladığımız şey ne? Öncü kuşaktan anladığımız şey Hazreti Peygamber'in etrafındaki aleyhisselam dolayısıyla İslam medeniyetinin inşasındaki kilit rol oynayan isimler. Yani her yaştan ve her çevreden insan var orada. Bunun altını özellikle çiziyorum. Yani dolayısıyla medeniyet tasavvuru okuluna talebe alırken kesinlikle yaşa değil başa bakıyorum. Yani yaş, işte eğitim, yani bizim medeniyet tasavvuru okulundaki en parlak kadronun bir kısmı lise seviyesindeki çocuklar. Pırlanta gibi, zehir gibiler yani. Böyle talebe çünkü, öğrenci değil. Ben öğrenci istemiyorum. Ben talebe istiyorum. Yani ne demek yani ne alaka? Yani öğrenci Diploma peşinde koşturan, dolayısıyla şekil verilecek, bir kalıba sokulacak bir nesne çünkü. Talebe hakikatin izini sürmeye talip, dert sahibi, derdini dolayısıyla hayata geçirme kaygısı güden bir özne. Arada çok ciddi bir fark var. Dolayısıyla hakikat yolculuğuna çıkan, dolayısıyla hocanın dizinin dibine çöken, dolayısıyla fikir ve uluç çilesi çeken bir insandan bahsediyoruz. Yani bu insan dolayısıyla Hazreti Peygamber'in etrafındaki tabii ki model orası. Onun için oradan yola çıkıyorum ve muazzam bir model var. Boşuna yaşanmış değil ki o tecrübe. Yani bir tarafta Hazreti Ebubekir var, öbür tarafta Hazreti Ömer var, öbür tarafta Hazreti Ayşe var, öbür tarafta Hazreti Hatice var. Acayip bir kadro. Hazreti Ali var, Bilal Habeşi var. Yani Hazreti Osman. Bu inanılmaz bir kadro. İlk öncü kuşak yani gerçekten bizim yapıp ettiğimiz bütün faaliyetleri nasıl yapmamız gerektiğine ilişkin ön açacak, öncülük yapacak, atılımları nasıl gerçekleştirebileceğimizin ipuçlarını veriyor bize. Yani öncü kuşak esprisinin niceliksel boyutu bu. Niteliksel boyutu da şu, bizim klasik metinlerimizde bunlar bilinmez. Yani bu çok önemli bir şey söylüyorum. Çok özür dilerim. Bizim klasik metinlerimizde sahabe şafak yağmurları diye tarif edilir. Yani şafak, zifiri karanlığın sona erdiği, dolayısıyla aydınlığın önümüzde ışığın, güneşin insan hem içini ısıtan hem de dışını ışıtan, dünyayı aydınlatan, yani bir tür güneş ümmet, merkez ümmet zaten. Ümmete vasatan onun timsalleri olabilecek insanlar yetiştirmek. Derdim o zaten benim. Yani sahabeyi de geçmemek lazım. Yani insanlar ileri ileri geri konuşuyor. Ömer, işte Ebu Bekir falan filan diye. Kardeşim senin asker arkadaşın değil ki ya. Yani ne biçim ifade bu? Yani neden benden farklı? Çünkü vahye tanık olmuş birisi o. Vahyin gelişine Hazreti Peygamber'in aleyhisselatü vesselam vahyi alışına an be an, saniye saniye, kare kare Hazreti Peygamber'in o çileyi nasıl çektiğini iliklerine kadar yaşayarak tanık olmuş birinden bahsediyoruz. Sen öyle bir şeye tanık oldun mu? Sen kimsin ya? Değil mi? Bu önemli bir şey yani. Bu hayır, bu her insan eşrefi mahlukattır. Yani bu küçümsemek değil. Ama sahabenin ontolojik konumu farklı. Bunu bilelim. Yani dolayısıyla vahyin gelişine tanık olmuş. Dolayısıyla İslam'ın hayat bulması, hayat olması ve hayat sunması yolculuklarını adım adım Mekke süreci, Medine süreci, dolayısıyla ikisinin hasılası olarak medeniyet sürecini iliklerine kadar yaşamış insanlardan bahsediyoruz. Bu basit bir şey değil. Hepsi eşit değil ama böyle bir şey yok yani. Yani aşere-i mübeşşere, Kur'an-ı Kerim'de zikredilen aşere-i mübeşşere diye adı anılan sahabe var. Yani Kur'an-ı Kerim'de hiçbirinin ismi zikredilmiyor. Bu önemli bir şey. Yani öncü kuşak dedim. Yani bu 100 kitap listesini 100 kitap listesini okuyan insanların işte öncü kuşak dediğim kişinin özelliklerini kazanacağını söylüyorum ben. Yani 100 kitap bitince yani sadece kitap okumuş olmayacak. Yani kitabı, kainatı ve kendini de okumuş olacak. Yani kendini, kitabı, kainatı ve kendini okuma biçimlerini geliştirmiş olacak. Yani dolayısıyla bu öncü kuşağın yapacağı şey bizim önümüzü açacak. Ülkenin, coğrafyanın ve insanlığın önünü açacak bir medeniyet fikrini geliştirmek. 10 yılda ben gelecek yüzyılın tohumlarını ekmek istiyorum. Benim yapmak istediğim bu. Yani bu okulla bunu yapmak istiyorum ben. Tohumlarını, yani gelecek yüzyılı inşa edecek insanları yetiştirir buradan bilmiyorum. Ama onların tohumlarını ekmek istiyorum. Neden ekemeyeyim? Yani gerizekalı değiliz ki. Derdimiz var, niyetimiz var. Yani dolayısıyla öncü kuşaktan kastettiğim şey bu dünyada yaşayacak ama bu dünya yaşamayacak. Yani dolayısıyla çağrısı çağını kuracak. Dolayısıyla başka çağrılarla ve çağlarla buluşacak. Dolayısıyla bir medeniyet tasavvuru yolculuğundan bahsediyoruz. Bu yolculuğu yapacak, fikir ve oluş çilesi çekecek. Yani başka türlü olmaz. Yani sadece okumakla olmaz bu. Yani bunu hayata, okuduklarını hayata geçirecek. Okuduklarını hayata geçirmeyen adam ben ne yapacağım? Öyle bir şey yok. Hazreti Peygamber'in hadisi, ben oradan sistem kuruyorum. Zaten bütün ve öncü kuşak teorisi falan, dolayısıyla kitap listesi bu şekilde hazırlandı. Buradan yola çıkarak geliştirdim. Hazreti çok basit yani herkesin bunu yapması lazım. Yani ben medeniyet tasavvuru okulunda da bunu söylüyorum arkadaşlara. Kitap listesini okuyan insanlara da bunu söylüyorum. Diyorum ki sistem kuracaksınız. Yani bizim ihtiyacını hissettiğimiz şey o. Sistem kurma. Yani bir hadisi okudun, bir ayeti okudun, oradan sistem çıkarabilmelisin. Yani bildiğimiz, çok yaygın olarak bildiğimiz bir hadis, bildikleriyle amel edene bilmedikleri de öğretilir. Biz bunu masal gibi okuyoruz. Halbuki ben buradan sistem çıkarıyorum ya. Bir dünya kuracak, bir medeniyet tasavvuru, bir medeniyet inşasına dolayısıyla zemin oluşturacak bir medeniyet tasavvuru geliştiriyor Rus yani buradan. Nedir o? Kişinin bildikleri ilim bilmesi, ilim yolculuğu. Kişinin bildikleriyle amel etmesi irfan yolculuğu. Dolayısıyla kişiye bilmediklerinin öğretilmesi de hikmet yolculuğudur. Yu'til hikmete men yaşa. Yani Bakara suresindeki ayet bu. Hikmet ayeti. Kişiye bilmediklerinin öğretilmesi meselesi. Yani bu ne demek? Bu ancak çilesi çekildiği zaman elde edilecek bir şey. Yani sadece kuru bilgili olmaz. Fikir ve oluş çilesi. Yani aynı zamanda Necip Fazıl'a, Üstad'a da borcumuzu ödemiş oluyoruz buradan. Bizden önceki bütün işte ilim, irfan, hikmet yolculuğu yapan, öncülük yapan bütün isimlere de borcumuzu ödemiş oluyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım.
Yani hedef fikriyat olmadan külliyat, külliyat olmadan medeniyet olmaz ilkesiyle yola çıkacak bir öncü kuşak yetiştirmek istiyoruz. Yani asıl mesele bu. Şimdi kitapları nasıl okuyacağız? Ona ilişkin de bir metodoloji geliştirdim ben. Şöyle, yani aslında kitap listesi kadar önemli bir okuma yöntemi bu. Kurşun kalemle, 4 tane kurşun kalem yanımda getirdim. Siyah kurşun kalem, kırmızı ve mavi ve yeşil kurşun kalem. Bunları nasıl okuyoruz? Şöyle, yani niye bunlara ihtiyaç hissettik? Şunun için çağımız görselliğin hakim olduğu bir çağ. Yani dolayısıyla ben bu yazılı kültürü görsel kültürün içinde erittim. Yani dolayısıyla dört renkli kurşun kalemle okuduğu zaman insanlar bir resim, bir tablo çizmiş oluyor. Enteresan bir şekilde hafıza görsel hafıza üzerinden öğrenme metodolojisi, tekniği, pedagojik açıdan da çok önemli. Yani dolayısıyla görsel kültürün bir şekilde hakimiyetini yazılı kültürün içinde eriterek bir şekilde onu teslim almış olduk. Böyle bir tarafı var. Bu kalemlerin her birinin ayrı fonksiyonu var. Yeşil kurşun kalemle kilit kavramların altını çiziyoruz. Kilit ana kavramların. Yani bir sayfada 5-6 kavram kilit. İşte Kant ahlakı diyor mesela. Ahlak. Ne diyelim? İşte bağımsızlık kavramı mesela. Kavram olarak kullanıyor. Yeşille bir kelime. Kırmızı kalemle önemli satırların altını çiziyoruz. Bir sayfadaki önemli satırların. Yani mümkün olduğu kadar bastırmadan yavaş hafifçe çiziyoruz. Mavi kalemle atlanmaması gereken yerleri çok hafif işaretliyoruz veya çiziyoruz. Yani bunu da biraz o resimsel tablonun tamamlanması için dahil ettim. Siyah kurşun kalemle de buradan göstereyim. Siyah kurşun kalemle de kitabın sağ ve sol taraflarına notlar alıyoruz. Üst boşluğa, üst veya alt boşluklara sayfanın en önemli cümlesini çekiyoruz. Sayfadaki en önemli cümleyi çekiyoruz. Yani okuma aslında birinci bölümü bu şekilde dört kurşun kalemle okuduğumuzda bitmiyor. O zaman başlıyor. Ne yapıyoruz? Birinci bölüm bittikten sonra yeniden okumaya başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? İlk önce yeşille çizdiğimiz kilit kavramları hızla tarıyoruz. 10-15 saniyede. Böyle hızla. Kavramsal harita çıkıyor.
İkinci aşamada kırmızıyla çizdiğimiz yerleri 10-15 dakika okuyoruz. İşte 20 sayfalık bir şey. Üçüncü aşamada alıntıladığımız, burada alıntıladığımız sayfanın en önemli cümlesi diye öne çıkardığımız cümleleri okuyoruz. Yani okuma temizlik operasyonudur. Ben onu söylüyorum. Çok kitap okumak marifet değil. Marifet az kitabı, az ve iyi kitabı çokça okumak, döne döne okumak, dura dura okumak, düşüne düşüne okumak, sema edercesine okumak, marifet bu. Tamam mı? Dolayısıyla bir kitabı etüt etmek, yani benim yapmaya çalıştığım şey o. Yaptırmaya çalıştığım kitabı sadece okumak değil, etüt etmek, üzerinde çalışmak, kafa yormak. Yani Sezai Karakoç hemen okuyup geçmemek lazım kardeşim. Üzerinde düşüneceksin. Yani dura dura düşüne düşüne okumak. Yani dolayısıyla 4 kurşun kalem esprisi de bu. Böyle bitirelim.